Diyelim hayırlı olsun. Filminiz diyelim Çok Aşk diye hemen bah- e, başlayalım Hasan Can Bey size.
Ee, çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar.
Hoş.
Ee, bu atmosferin olumsuz olduğu yani pek çok kötü olay oluyorken insanların gülmeye daha da ihtiyacı var. Bugün de e, biz bu filmle bir nebze olsun katkıda bulunsak ne mutlu bize. E, mutluyuz. E, kendi adımıza heyecanlıyız. E, bu, bu yolculuğa başlarken bu işi çok severek başladım önce. Yani önce bir izleyici olarak başladım yıllar önce. Bu film de öyle birinin hayatını anlatıyor. E, mutluyum, heyecanlıyım. Oyuncularımız, yönetmenimiz, e, yapımcımız onlarla beraber buradayız. Siz soru sormazsanız ben böyle belediye başkanı gibi konuşuyorum.
Ertelemeli bir film oldu aslında efendim. Ülkemizde yaşamış olduğumuz er...
Efendim üst üste bindi söz. Evet, sen diyorsun.
Ertelemeli de bir film oldu aslında.
Evet.
Ülkemizde yaşamış olduğumuz depremden dolayı e, bir sene ertelemeli oldu.
Evet.
İzleyiciler neler bekleyecek bu filmde? Çok gülecekler dediniz ama
Ee, yani bu filmde gülecekler. Bir hay- hayatta neler yaşıyorsalar hem gülecekler hem üzülecekler. Film bir adamın e, bir şeyi kendinden çok sevmesi, takıntı derecesinde sevmesi ve e, bu yüzden bu yola girdiğinde bu yolla e, bu hislerle bir yola girmesi e, başına gelenlerle uğradığı değişim ve fonda değişen Türkiye'yi anlatıyor. Yani 13-15 yıllık bir süreci anlatıyor. E, bu filmi izleyenler hem aşkla ilgili, tutkuyla ilgili e, tanıdık hisler bulacaklar. Hem e, gülecekler, hem hüzünlenecekler. E, güzel bir film izleyecekler. Uzun zaman sonra salonlarda e, güzel, keyifli film izlemiş olacaklar. Hepsini bek herkesi bekliyoruz. E, konuşanları izleyen e, çok büyük bir kitle var. Onları da bekliyoruz. E, bütün sinema severleri de bekliyoruz. Bu, bunları söyleyeceğim.
Sizin takıntılı olduğunuz bir şey var mı peki Hasan Can Bey? Hani karakterle ilgili özdeşleştirebildiğiniz kendinizi mesela.
E, si- e, meslek aşkı benimkine benziyor. Üslubumuz daha farklı. Ben illegal bir yola girmedim. Şükürler olsun gerek kalmadı. Ee, ama e, tutkulu olmamız benziyor. Hayatımda esinlendiğim e, karakter özellikli olarak şeyler var. Ama birebir olaylar yok.
Tamam kusura bakmayın.
Ee, bunlar benziyor. Bir kadına du- duyduğu tutku da benziyor. Ben de biraz inatçıyımdır. Benziyoruz öyle.
Şeyi çok merak ediyorum. Filmde çok aşk var, özel hayatta hiç aşk yok. Neden?
Çok teşekkür ediyorum.
O zaman Büşra Hanım hemen sizden devam edelim efendim. Birazcık karakterinizden bahsedelim. Filmde Hasan Can'la beraber buluştunuz ama e, buluşma anını da birazcık öğrenelim sizden aslında. Nasıl bir araya geldiniz bu film için?
Ee, biz bu film için e, Hasan Can senaryoyu yolladı ekibiyle beraber. Ben de Hasan Can'dan bir proje gelince çok heyecanlandım. Çünkü onun kalemine, mizahına gerçekten güveniyordum. Önceden de bildiğim, e, saygı duyduğum bir arkadaşımdı. E, hemencecik bir araya geldik.
Benden bir devlet kurumuymuşum gibi bahsediyorum. Saygı duydum. Vergimi yatırdım.
Gerçekten e, böyle önüme ilikliyor benim de.
Bir arkadaşımız var.
Özel bir bölüm de yaptınız aslında konuşanlar için de efendim.
Evet.
O evet trend bir oldunuz ama e, bazı konuşmalar vardı ki başka boyutlara çekildi.
Trend bir oldum. Evet.
Aslında film e, öpüşme sahnesinden ibaret ama sevişme sahnesi olarak çok adlandırıldı. Filmde böyle de bir şey yokmuş aslında.
Film öpüşme sahnesinden ibaret değil.
Evet.
Şey demek istedim. Aslında filmde sadece öpüşme sahnesi var ama sanki sevişme sahnesi varmış gibi.
Var. Evet. Lanse edildi.
Aslında bir e, yani kişiye göre değişir. Yani <laughs> bu sene ne kadar tehlikeli olduğuna bağlı. Yani bazısı filmde geçen sene sevişme olarak adlandırabilir. Bazısı der ki bu ne lan hiçbir şey yapmıyorlar.
Tabii.
Yani bu biraz kişiye bağlı.
Yani çocukların, ailelerin aslında çok rahatlıkla gidip
Dolayısıyla
Hı hı.
izleyebileceği bir noktada. Yani güzel bir duygusal bir an yaşanıyor.
evet. Ama erotik bir film izleyenlerin hayal kırıklığına uğrayacağı e, bir film oldu.
Evet, o biraz e, bizim e, konuşanlar özel bölümünde yaptığımız bir espriden aslında böyle bir şey ortaya çıktı.
Evet.
Fakat aynen, aynen, aynen.
Hangi espri? Ha sahneyle ilgili tabii.
Yani e, aslında
Büşra orada aslında hislerini ifade etmeye çalışıyor.
işin şakasıydı o birazcık. E, bence çok güzel bir film oldu. Hem çok komik hem çok duygusal. Hayatın kendisi kadar içinde romantizmi de var, hüznü de var, eğlencesi de var. Müthiş bir oyuncu kadrosu var. Biliyorsunuz bugün burada e, iki oyuncu, çok değerli iki oyuncumuz.
Onu soracaktık. Eksikler de var kadroda.
Evet.
Şu an çalışıyorlar. Ee, Uğur abi e, dizi çekiyor, Uğur Yücel. E, Ata Demirer'le şu an bir dizi çekiyor, Urla'dalar.